Rahmetullahi ve berekatü sevgili takipçilerim. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bizler de iyiyiz elhamdülillah. Rabbimize şükür olsun. <clears throat> Bu sabah dün bayağı bir yorulduk, yoğun geçtiği için bu sabah biraz geç kalktık. Ee, ben kahvaltı hazırlıklarına başladım. Özge de dün çok yoruldu. Ona sen kalkma yavrucuğum dedim. Kahvaltı benden bu sabah dedim. Ee, eşim de sağ olsun e, bahçeleri falan yerleştirmiş. E, hava bugün halen soğuk ve yağmurlu arkadaşlar. Güzel bir günden sizlere e, selam olsun inşallah sevgili arkadaşlar. Ben ne yapıyorum? Benim komşum yine bana bu sabah, Allah razı olsun komşumdan. Ne diyeyim, diyecek şey bulamıyorum. İnanır mısınız? İnsanın en yakını bile e, yapmaz belki bunu. Öyle şeyleri sevmiyorlar onlar fazla herhalde. E, bilmiyorum. E, sevmiş olsalar bilmiyorum. Hepsini bana vermez herhalde. Ya da daha mı çok topluyor bilmiyorum ama. Bakar mısınız? Ya tam bir torba mantar. Bir torba cincire mantarı arkadaşlar. Yani bayağı bir büyümüş bu. Aslında böyle bilsem şunu nerede toplanıyor, nerede oluyor. E, onlar Evet, olanları böyle çıkarttım, hazırladım inşallah. Özge'ye de artık yavaş yavaş kalkabilirsin kızım dedim. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, biraz daha patates, patates kızartıyorum. Salatalık, domates derken çayımız demini aldı neredeyse. Bir de ağzını açabilsem şu çaydanın, evet. Çayımız demini almış. İnşallah ki. İnşallah çok güzel inşallah. Şöyle bir artık bu sabah uzun uzun bir kahvaltı yaparız. İnşallah arkadaşlar. Bu şekilde. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim cümlenize iyilik versin, sağlık versin, güzellik versin. Ben bunu fazla öldürmeyeceğim. Altını kapatayım. Buna hiç baharat falan da atmayacağım. Aslında buzlukta benim yufkam var. Bu yufkayla çok güzel yenir ha. Uf, yufka çıkarayım ben buna. Vallahi yufka çıkarayım ha. Tövbe tövbe. Ee, bir torba çıkarayım. Bundan da börek yapabiliriz aslında. Evet, doğru. İki torba çıkarayım. Bir torbasıyla da börek yaparız. Bakar mısınız? Tamam. Görüşürüz inşallah.
Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi e, annemin akrabası yazdı bana, bana bayramda gelememişlerdi. Şimdi kahvaltı yapıyoruz biz Özge. Az sonra müsaitseniz size geleceğiz diye biz de gelin dedik. Şöyle hemen çerezlerimi oturma odasına hazırladım. Ev zaten temizdi dünden. Hemen annem şöyle keladan birkaç bir şeyler çıkarttı. Şöyle sarmamız vardı. Sarmayı çıkarttı. Ondan sonra burada kıvırmamız var. Lokum çıkartmış. Bir de yufka. Dün pastamız bitmişti. Bir dilim kalmıştı sadece. Onun için şöyle hemen ben supangle yaptım. Bardaklara koydum. Bu iyice bir soğusun. Bunları az sonra böyle çıkarıp yuvarlak yuvarlak keseceğim. Hindistan ceviziyle süslerim dedim. Tatlımız da hazır. Ben şimdi bu yaprakları, sarmaları tenceremizin içine dizeyim. Hemen kaynamaya başlasın.
Evet, sarmamızı koydum arkadaşlar. Tuzunu, yağını, limonunu ekledim. Kaynar suyu da koyduk. Şöyle üzerine birazcık ağırlık olsun diye e, çaydanlığın içine annem azıcık su koyup üzerine koyuyor. Bunu şimdi altını açıyorum ve pişirmeye başlıyorum.
Evet. Sultanımın şu anda haberi yok onu çektiğimden. Fatma, sultanım seni çekiyorum deminden beri.
Ay, sürpriz mi yapıyor?
Aynen öyle.
Çekiyorsun da canım, yağmur yağmur.
Olsun. Almanya'nın havası bu. Yağmurlu. Daima.
Bir evin önündeki marullara bakıyordum. Dedim ya yağmur bu sene bahçede marul, soğan, ıspanak sulu şeylere yaradı. Bakın şurayı fidelemiş olduğum marullar ne kadar büyüdüler. Ben onlara baktığım zaman
Yok, devam etmiş.
ben onlara baktığım zaman adeta gerçekten kendime geliyorum.
Şeydi, şey, üzüm verdi.
Şurayı üzüm üzüm döktü o. Onu kaç defa gösterdim.
Onu haftaya şey edelim biz be.
Onu şey yapmamız lazım. Yağmurdan bir böyle Rabbim affet, tövbe estağfurullah.
Artık yağmurda mağmurda yapacağız.
Şuraya çiçekleri diktim arkadaşlar. Onlar da yine hep yağmur yağmur. Bak şunlar zaten meydan alamadılar. Artık ne diyeyim Allah'ım inşallah. Rabbim ne eylerse güzel eyler. Evet, nereye gidiyoruz? Bahçeye gidiyoruz çünkü e, Bodrum'da bir köylümüz var. Onlar misafirliğe geliyor. Evde biraz bir şeyler yaptık. E, şimdi akşam e, yemeği gibi olur diye taze bahçeden ıspanak almaya gidiyorum inşallah. Marul, ıspanak ve soğan. Dedim ki onun eşi böyle sulu yemekleri seviyor. Ee, onun için de evde bir şeyler de var. Yanında bir şeyler yaparız dedim. Böyle bir yeşillik toplayalım dedim inşallah. Yağmur da yağmaya başladı.
Yağsın.
Sabahtır yağıyor zaten.
Aa, şunu bakayım ben şimdi.
Ne? Ha şey mi çıkmış?
Çıkmış.
Evet, makasla keseceğim ıspanağı. Geçenlerde de öyle yapmıştım biliyorsunuz. Bakar mısınız? Maşallah, subhanallah. Fasulyeler bir çıkmaya başlamış. Ispanakları şöyle bir alayım ben. Bismillahirrahmanirrahim. Makasla kesiyorum arkadaşlar.
Onu bir tane büyüyeyim Fatma o zaman.
Ya büyük büyümemesi değil, altındaki çamurlar şey olmuyor yani. Çamur olmuyor fazla. Artık bilmiyorum büyür mü zannetmiyorum ben ama buradaki maksat şey çamur, o çamurları şey almamak. Dibinden alıp da.
Mübarek havaya bak. Şimdi bastırdı ha.
Aynen öyle. Az önce bu kadar yağmıyordu. Hemen çabuk alalım da gidelim bari. Bak şöyle bak, tazecik. Bir de şey çok güzel. E fazla çamur da olmuyor burada böyle yapınca neydi? Hatta bir takipçim yazmış bana böyle e, kestiğim zaman birkaç defa ta çıkıyor diye ama bilmiyorum hiç.
Bakalım bir, bir bakarız bakalım.
Öyle denemedim, bakalım deneyeceğim. Bu kadar yeter. Çünkü aşırı yağmur yağıyor. Ay ay. Şimdi hemen rokolardan alıyorum. Ben yine beyaz pantolonla bahçede. Aslında çoktan beri gelmemiştim ama şu hemen şeyi kapağına toplayıverem. Şöyle kanatlarını alıyorum tekrar büyüsünler diye. Ve yaklaşık iki haftadan beri de böyle alıyorum böyle uçlarından. Onlar tekrar tekrar genişliyor maşallah.
Maşallah patatesler bayağı uzamış şeyler ha.
Patateslere yağmur çok iyi geldi.
Vallahi çok iyi geldi.
E ama biberler hiç iyi değil. Biberler mahvolmuş bak.
Biberler öyle.
Biberler mahvoldu. Biberler yok bu sene. Artık yapacak bir şey yok. Her şey mahvoldu.
Neyse ben şu ağacın altına geleyim de ben olsa ıslanmayayım.
Sen ıslama, ben nasıl olsa pantolon, pantolon giyeceğim. Ve yağmur yağıyor.
Ama bahçe güzel ama ha.
Ne?
Yeşillikler çok şahane büyüyor baksana.
Evet. Çok güzel. Denizden beri yağmadı yağmadı mübarek kalası. Marulları da yine kanatlarından alıyorum.
Ha şöyle köşe koydunuz değil mi onları siz?
Yani.
Orası iyi değil ama şuraya koysaydı daha iyi olurdu.
Ya şimdi ondan sonra o bahçede işlerimiz Şimdi onu yerleştireceğiz bir yere. Şimdi
Ona ne yaparız biliyor musun?
he.
Bahçe evini yapınca teras olarak ön tarafını kapatırız ondan.
Hı hı. Olabilir.
Değil mi?
Evimizi de lazım verecek mi?
Ön tarafa da
Olabilir.
buna da olur.
Yaparsın, her şey olur. Maşallah maşallah. Bak geçen gün taze almıştım. Dün mü hatta dün belki de. Evet dün sabah almıştım. E, yapraklarını aldıkça marullar tekrar tekrar çıkıyor. Biraz elini içeriden alalım. Çünkü veya yağmur yağıyormuş.
Evet arkadaşlar bakın biz hamur köftemizi yaptık hemen annemle hızlı hızlı.
Abla. Efendim. Yok da bahçede. Her gün bahçeden aldım hepsini ya.
Bunun tarifini size daha önce vermişti zaten.
Ramazan'da artmıştı zaten. Onu şey yapmadım.
Evet, Ramazan'da artmıştı hamur, onu çıkarttı hemen buzluktan. Şöyle bulgurlu ıspanağımızı da attık.
Kepçe evet hemen pişti.
Kepçe orada. Gülşen abla da gelirken şöyle ıspanaklı börek yapmış.
Ispanaklı börek.
Vallahi çok hamaratlıdır bu.
Dolmamız pişti.
Çok hamaratlı bu biz gibi.
Dolmam, dol, kız yapalım.
<laughs>
Dolmamızı da ocağa koyabilirsin.
Aynen, dolmamız zaten pişmişti.
Çok güzel oldu.
Bakın arkadaşlar şahane oldu. Göz, e, lokumlarımız da burada.
Lokumu çıkarttık. Yufka ekmeği çıkarttık.
Aynen, onları ben zaten göstermiştim.
Tamam.
Şuraya yeşilliklerimizi de yıkadık. Hemen salatayı yapayım.
Aynen hemen yapacağız.
Sana özel yemek yaptı. Senin sevdiğin şeyler.
Evet sevgili arkadaşlar. Dün yine çok e, güzel ve e, gerçekten çok dinlendirici bir gün oldu. Yorucu demeyeyim, güzeldi. Misafirimiz geldi. Allah razı olsun, köyümüzün kızı. E, çocuklarım da çok sever onu. Hatta hala derler hepsi de. E, hala gibi gördüler çünkü halalar olmadığı için.
Evet.
Allah razı olsun, Gülşen vardı dün. E, yazmış bir sabah kahvaltı yaparken, dün biliyorsunuz Özge geçen günden bütün işleri yaptı. Dün hiçbir işimiz yoktu.
Evet. <laughs>
Kahvaltımızı yaptık, böyle çay içiyorduk böyle tembel tembel. Hiç de yok yapacak diye. Ee, sonra Cuma Gülşen yazdı. Evdeyseniz bayramda gelemedik, size gelmek istiyoruz diye. Biz de tabii ki ne demek dedik. Ee, güzel bahçeden ıspanak topladık, yeşillikler topladık. Güzel yemekler yaptık birlikte. Ee, çok güzel geçti, yedik, içtik. Ee, onlar akşam saat yedi gibi falan gittiler.
Sonra Özge'nin bir dizisi var, ona baktı. Çok şükür final yaptı.
Evet.
Çok şükür final yaptı.
<laughs> Masumiyet.
Özge diyor ki anne diyor niye öyle diyorsun diyor. Film yani zaten başlamadan film bitti yani elhamdülillah bitti.
Ama güzeldi, ben seviyordum.
Çok şükür. Gerçekten hiç sevmediğim bir filmdi yani.
Gerilimdi yani.
Hiç sevmediğim bir filmdi. Çok şükür bitti. Özge bak gidip bakmak zorundaydım arkadaşlar. Öyle diyeyim yani. Neyse onu bitirdik elhamdülillah dermişim. Orada kapanış yapamadık sizlere. Arkadaşlar bugünden sizlere bir kapanış yapalım dedik. Ee, çok teşekkür ederiz yapmış olduğunuz güzel yorumlar için. Allah razı olsun hepinizden de gönlü güzel, yüreği güzel dostlar. Çok güzel yorumlarınız var. Ee, bazılarının tarifleri sormuş. Onları size e, az sonraki videomda anlatacağım inşallah. Ee, çok güzel yorumlarınız var. Bir, bir dahakinde telefonu elime alıp sizlere telefona göre inşallah isimlerini, isimlerinizi söyleyip yorumlarınıza cevap vermeye çalışacağım. Hiç öyle bir şey yapmadık aslında, düşünüyorum da.
Yapabiliriz aslında.
Onu yapabiliriz aslında.
Aslında biz bu akşam bir işimiz olmazsa canlı yayın da açabiliriz anne.
Yani canlı yayın bayramda açacaktık ama çok gelen giden olduğu için demiştim aslında.
Ama evet hiç fırsatımız olmadı ya. Çok yorucuydu.
E, çünkü çok gelenimiz gidenimiz oldu, çok yorulduk. Onun içinden canlı yayın yapmak istedik ama olmadı.
Ama yapabiliriz bak önümüzdeki günlerde.
Bir akşamleyin ev böyle, bu akşam olabilir mi bilmiyorum.
Aslında bu akşam da.
Çünkü baban işler falan gelecek olmaz.
Hmm, tamam. Bu hafta ama bir düşünürüz bakalım.
E, eşim bugün takside inşallah akşam gelir işte. Ondan sonra çay falan yapıyoruz. Birlikte oturup dinlenip sohbet ediyoruz arkadaşlar. Eğer etmezsek çok kızıyor bize. Şimdi burada oturursak o bizim baktığımız filme bakmıyor. Onun oturmazsak ona kızıyor. Böyle bir şeydeyiz yani.
Her türlü kızıyor yani <laughs> bize.
Rabbim canına sağlık versin de bize her türlü kızıyor da Özge de. <laughs> Yok yukarı çıkıyoruz film bakmaya. O zaman da birlikte bir şey bakamıyoruz diye.
Hem bizi yukarı kovuyor diyor gidin yukarıda bakın diyor. Yukarı çıkıyoruz. on dakika sonra peşimizden geliyor. Siz burada hep oturuyorsunuz. Ben aşağıda <laughs> yalnız.
Ben burada yalnızım diye. Öyle bir haller yani arkadaşlar. Ee, çok teşekkür ediyorum hepinize tekrar sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Uzaktan yakından eş, dost, akraba, yani bütün beni bilen bilmeyen bütün bizleri takip eden arkadaşlarımıza e, Allah-u Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.